Bu varlıktan, varlık kalbe gelen ağırlıklar, darlıklar, yaptığınız günahlar, yaptığınız haksızlıklar, kulak, yediğiniz kulakları kalbinize ağırlık yapar. Yaptığınız günahlar, sen günah olduğunu biliyorsun, o kalpte ağırlık yapar. Hemen tövbe et. Estağfurullah de. Allah affet. Allah gafur rahimdir. Allah'ımızın affedemeyeceği günah yoktur. Tamam, camiyi aç bıraktık, şimdi doyuracağız. Her gün camiye gideceğiz. Mesela her gün derse geleceğiz. Okuyacağız inşallah. Vermediğin zekat var, zekatlarını ver. Vermediğin e, efendim fitre varsa fitreni ver. E, tutmadığın oruç varsa oruçlarını tut. Efendim, neyse artık ne, ne yapmışsan kulak neyse kul hakkını ver. Tövbe edelim. Arkadaşlar ölürken tövbe zor oluyor biraz. Ettirmezler. Burada tıkanır. Gır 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 yaparsın. Gır gır, he, yapamazsın. Estağfurullah diyemezsin. Dedirttirmezler. Dedirttirmezler arkadaşlar. Zordur. Onun için de bak dilimiz dönüyor, gözümüz görüyor. Kimde ne hak varsa herkes hakkını versin arkadaşlar. Sonra pişman oluruz. Yazık olur. Yazık olur. Evet. Bu varlıktan geç bakın gidelim. Aziz Serifillah gelelim. Serifillah makamı malumunuz.